Yürütük, biyolojik saat.
yirmi beş Eylül iki bin on altı.
Evet. Şimdi insanlar eve kapanıp dijital ortama neyle zorlanabilir? Korku, panik, kaygıyla. Değil mi? Bu virüs olur. Dünya tarihine baktığımızda böyle olmuştur. Şimdi bizler, hocam daha iyi bilir, gayip konusunu tam an, doğru anlamıyoruz. Gaybı Allah bilir deyip geçiyoruz. Şimdi bu gayip kapsamında değil. Analiz kapsamında. Falcılık da değil. Çünkü diyelim ki kardeşimiz evleneceğinden bahsetse ben ona diyebilirim ki rahatlıkla dokuz ay sonra beşik bakma ihtimali vardır. Sosyal olayların mantığı bilinirse, gayip Allah'tan gelirse gayiptir. Kuldan gelen gayip kapsamına girmez. Kulun plan ve projesi. Dolayısıyla akıl akıllı okur, organize, akıl organik bir varlık gibidir, hareket eder. Sizin niyetinizi bilirsem ne yapacağınızı da bilirim. Geçmişinizi bilirsem ne yaptığınızı bilirim. Hede, niyetinizi bilirsem hedefinizi bilirim. Yönteminizi bilirsem başıma ne geleceğini bilirim. Dolayısıyla biz toplum olaraktan sürekli geçmişte olmuş bitmiş olayları konuşuyoruz. Akla sanki ihtiyacımız yok. Akletmez misiniz diye Kur'an sürekli, değil mi? C I A iki bin on beşte kendini yeniden yapılandırdı. yüzde yetmiş beş oranında analistlerden oluşan ekibini değiştirdi. Neden? Artık bilgi çok. İnternet var, dijital dünya var. Önemli olan kolay, analiz etmek kolay.
Bilgiye erişim kolay ama onları analiz etmek önemli.
İşte benim de yaptığım şu an Batı'da, yani Çin'i, Amerika'yı, Avrupa'yı, Rusya'yı izleyerek, oradaki akılları izleyerekten bu, bunların hakim, dünyaya hakimiyet teorilerini, devlet stratejisini izleyerekten kim ne yapmak istiyor net görüyorum. Bir haber çıktığında bu haberin aslında yazılan gibi değil, arkasının ne olduğunu görüyorum. Biz çok duygusal bir milletiz. Hep geçmişi konuşuruz. Gelecek şeyimiz yok. Projeksiyonumuz yok. Amerika'da iki bin beş yüz tane think tank var. Daha fazla. Avrupa'da var. Bizde çok az. Think tanklar ne yapar? Gelecek versiyonları yapar. Raporlar hazırlar. Türkler oraya baktığında evet Rand Corporation işte şu raporu hazırladı. Onun stratejisti bunu dedi. Bize gelince <laughs> komplocu diyorlar. Biz aynıyız. Anlatabildim mi?
Yani aslında burada devreye girmek istiyorum.
Üstelik evet.
Abdullah Bey e, güzel bir noktaya temas etti. Gayb konusu. Toplum burada da yanılıyor. Yani iyi bilinçlendirilemedi. Bir kısım işte gayipten haber vermek bilmem ne. Bir delile dayanarak, bir bilgiye dayanarak, bir veriye dayanarak, bunu söylüyorum şimdi size.
Var mı böyle bir delil yani?
Bir veriye dayanarak, veri ister doğru olsun ister yanlış olsun. Bir kişi gelecekle ilgili bir tahmin yürütüyorsa bu gayipten haber verme değildir. O zaman bütün meteoroloji uzmanları gayipten haber verenler olur. Çünkü e, hava raporuna göre, rüzgarın şekline göre, bulutun şekline göre yarın yağmur yağar veya yağmaz diye bilgi veriyor. E şimdi işte doğru söylüyor.
Şimdi Abdullah Bey de onu anlatıyor zaten. Yani
Aynen.
Evet.
Abdullah Bey'in dediği doğru.
doğru yerden doğru verileri almak.
Yani aslında Abdullah Bey gayipten haber vermiyor.
Şimdi evet.
Yani bir delil, bir...
Evet. Dolayısıyla Türkiye'de sosyal medyada takip edenler bilir.
Evet.
Gelecek analizi yaparım. Geçmişin dedikodusu değil. Ne olacak? Bizi ne bekliyor? Yani bundan çok ilgili biriyim. Dolayısıyla bilim, teknoloji alanında burada da bizi bekleyenin, bizi sürmek istedikleri, toplamak istedikleri dijital alana ancak virüsler.
Şimdi mesela cep telefonları o kadar hayatımıza girdi ki bakın Aydın abi şu an cep telefonunda.
Evet, evet,
Sizin önünüzde var. Aynı şekilde Serkan'ın önünde var.
evet,
Kağıt toplayıcıda da var.
Hayatımızın parçası.
Kağıt toplayıcı kardeşlerimiz var.
Hayır hayır o anlamda demiyorum.
Onlarda da var.
Hayatımızın bir parçası.
evet,
Parçası oldu.
Bir şeye bakıyoruz. on dakika geçmiyor ki onun türevi bir şeylerin reklamını görmeyelim.
evet.
Bir başka türlü bir zeka çalışıyor burada.
Yapay zeka.
İşte o yapay zekanın da bir sonucunu yaşamıyor muyuz acaba?
Şimdi, şimdi şöyle anlatayım. Yani burada annenizi arayın, anne acıktım içli köfte yapın deyin, size Google'dan içli köfte reklamı gelir.
Geliyor zaten.
Niye? Evet, çünkü arka plandaki dijital sistem entegredir, ayrı ayrı değil. Büyük bir big data var. Şimdi virüs olayında Türkiye önce Amerika Çin'e diz çöktürmek için virüste saldırdı olarak algılattırıldı bize. Bunu düşünmemizi sağlayan sebepler vardı. Neydi? İşte Amerika Çin'le kavgalı, İran'la kavgalı, İtalya'yla problemli. Çin'le, İran'la, İtalya'da çıktı olaylar. Ha, evet, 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 bu,
Şimdi zaten ben ilk ona kafayı yordum. Dedim ki bu Amerika'nın işi. Amerika Çin ekonomisini bitirmek için Wuhan'dan işte yok maymundan yok yarasadan virüs dedi saldı.
evet,
İran'a geldi. İran'la tam o kriz dönemi.
evet,
İşte Katyuşa roketi atıyor İran.
evet,
Amerika gidiyor vuruyor falan.
evet,
Bir de işin içine İtalya girdi. Ha dedim tamam, bir de Katolik alemini de buradan vuracak.
evet,
Amerika işi bitirecek.
evet.
Şimdi Amerikan Başkanı Trump büyük ihtimalle koronavirüsüne yakalandı.
Şimdi bakın, burada olay ne biliyor musunuz? Bizim akletme biçimimizi bildikleri için aklımızla oynuyorlar. Çin toparlarken, Çin Amerika gördüğünüz gibi probleme gidiyor. Hedef ne burada? Bu Amerika'nın Çin'e bir biyolojik savaş olarak ben görmüyorum. Kendiliğinden çıkan bir virüs olarak da görmüyorum. Wuhan'daki hayvan pazarından çıktı diyorlar da <laughs> oraya nereden girdi? O da işin hikaye.
İsrail var mı bu işin içinde?
Yok, İsrail aşar. İsrail öyle büyütmeyin. Bizde her şeyi İsrail'e yıkıyorlar. İsrail zavallı, bir senedir hükümet kuramayan, ekonomisi kötü, korkudan kaygılı bir devlet. Her şeyi bu İsrail aşar. İsrail'in hedefi ne? Siyonist, vaat edilmiş topraklar benim hedefim diyor. Bu tüm yeryüzünü ilgilendiriyor.
Hayır, bir de böyle böyle bir güç varmış gibi göstermek bile aslında yine aklımızla oynamak.
Tabii şimdi üst akıl diye ben kabul etmiyorum. Üst akıl eğer üstünse rahmani olur, güzel şeyler yapar. Dolayısıyla bu organize bir mekanizma. Detayına girmeyeceğim. Ne hedefliyorlar burada benim gördüğüm?
Detayına ne zaman gireceğiz?
Başka bir şeyde girer. Şu an virüse ben odaklanayım.
Tamam.
Burada yirmi birinci yüzyıl dördüncü sanayi devrimine giriyoruz. Artık bu yüzyılda toprak istilası değil, zihin istilası yüzyılı. yirminci yüzyılın savaş yöntemlerinde güç, enerji, harita paylaşımı ve toprak paylaşımı var. İşte Rusya Kırım aldı, o orayı aldı filan. Geçmişe bakarsak.
Bu yüzyılda toprağın senin olsun, çocuğun benim olsun yüzyılı. Zihin istilası yüzyılı bu yüzyıl.
Neden ama? Yani o toprakta enerji var, o topraktan tarım, üretim var.
Çünkü senin toprağın,
Toprağı niye istemiyoruz? Niye? Ne satacaklar bize?
bak bak ne diyorum. Toprağın senin olsun, çocuğun benim olsun. Bir dönem sonra, hayır bir dönem sonra çocuk ona bağlı olacak.
Tamam da o çocuğa ne satacaklar? Bağlı olunca ne olacak?
Şöyle şimdi bak. Bu para ve ekonomik olarak bakılmaz. Para ve ekonomisi bu olayın çok küçük bir detayı. yirmi birinci yüzyılda bu şeyi planlayanlar insanın ayağını topraktan çekip kopartıp, hısım akraba köyünden filan kopartıp, bireyselleştirip, aile kavramını dağıtıp direkt dijital dünyaya entegre bir toplum istiyor. Bu toplumu nasıl kontrol edecek? E, bu toplumu da kontrol etmek istiyor. Kontrol etmek istediği olay da şu. İşte şu an yaşamış olduğumuz sosyal deneyin en sonu açacağım. Hemen şimdi söyleyeyim. En sonunda Dünya Sağlık Örgütü toplanacak. Birleşmiş Milletler'de dünya hükümeti olaraktan algısıyla, çünkü ulus devletler yetersiz kalıyor. yüz elli ülkeye yayılacağını daha ilk gün söyledim ben bunu. Dolayısıyla toplanacak, diyecek ki çözüm olaraktan biz size biyometrik çip tavsiye ediyoruz diyecekler. Yani bu, bu anlama gelen biyometrik çip nedir? Şu an
O nereye gittik, ne yaptık, neyi içtik?
biyometrik çip deri altına takılan çip.
O filmlerde görüyoruz zaten. Bu filmlerle alıştırıyorlar o zaman bizi.
Evet. E tabi aynen. Deri altına takılan çip. Deri altınıza çip takarsanız hacklenebilir Gökhan oluyorsunuz. Bilgisayar gibi. <laughs> Uzaktan. Yani size halüsinasyon da gösterir. Kalbinizi de durdurur. Mesele kontrol altına almak. Para değil. Para ikinci planda. Şimdi dijital dünyaya insanlar normalde geçer mi? Geçmez. Ama şimdi herkes sınırları kapatıyor mu? Ülkeleri kapatıyor. Evine çekildi mi insanlar? Evet. Toplu taşıma araçlarından kullanmamaya başlıyor giderekten. Şimdi Kum kentin neyin anlamı? Şia, İran, İslam'da Şiacıların merkezi. Oradan çıkarttılar. Vatikan neyin anlamı? Katolikliğin merkezi Roma, İtalya. Papa da çıktı filan dediler. Kabe'yi boş gösterdiler bize. Neyin anlamı? İslam'ın şeyi.
Yok, ebabil kuşları tavaf etti.
Evet.
Peki bunu birileri yapıyor.
Ha şimdi bakın bu bir sonuç.
Böyle bir güce Yüce Rabbimiz nasıl müsaade eder?
Ha.
Serkan'a soracağım. Böyle bir şeyi yapabilir mi birileri?
Şimdi bir dakika dur ama o Serkan Bey'e bunu bu şeyi tamamlamadan böyle bir güce müsaade ederken bu olacak demiyorum. Akletmez misiniz diyor. Akledersen olmaz. Israrla akletmez misiniz diyor Allah Kur'an'da, değil mi? Dolayısıyla önce biz teşhisi yapalım. Teşhisi doğru yapmazsak tedavi edemeyiz. Ben burada bir teşhis yapıyorum. Bu, bu sonuçta ne yapıyoruz? Eğitim online, değil mi? Dijital dünyada Eğitim online. Herkes evinden eğitim alsın. Para, dijital dünyada nakit para kavramı yok. Ne algılattırıldı? Tüm paralarla virüs bulaşıyor.
E para virüs bulaştırıyor, evet.
Ne diyor? Temassız ödeme, yani elektronik paraya. Bir sonraki aşama kripto, kripto para. Dijital dünyada ibadet diyor artık evinden yapın. Şimdi Hristiyanlık da online günah çıkartmaya doğru gidiyor. Papa online şey ayin yaptı ya. Şimdi mesela bugün Kuveyt'te bir arkadaşım gönderdi, ezan okundu. Haydi camiye değil namaz evlerinizde kılın demişler ezanda.
Allah Allah.
Evet. Yani yirminci yüzyılda insanlığın dünya tarihinden bugüne biriktirdiği dini, kültürel, milli, tarihi tüm değerleri sıfırlayıp yirmi birinci yüzyılda yeni bir dijital toplum istenen, bu da bir sıfırın testi, sadece test. Öyle çok korku, panik olmasa olmaz. Algıyı nasıl yönetiyorlar? Brezilya Devlet Başkanı'nda çıktı, Beyaz Saray'da çıktı, NATO'da çıktı, efendim Avrupa Birliği'nde çıktı, ee, N B A'de çıktı, dünyanın izlediği yer.
Ünlü futbolcular da var.
Juventus takımı da çıktı, Ronaldo test oldu, N B A'de bir oyuncu kafa bulmuştu, bir gün sonra onda çıktı nasıl olduysa. Tom Hanks de çıktı filan falan. Katy Perry de Twitter dünyanın en büyük takipçisi olan şarkıcı. O da düğünümü erteledim diyor. Burada bir virüs şov izliyoruz. Resmen. Virüs şov. Yani evet.
Şimdi zaten doktorlara sorduğumuz zaman SARS'a MERS'e oranla en az öldürücü olanı bu ama çok hızlı yayılıyor diyorlar.
Evet.
Bu yayılmayı anlayamıyoruz diyorlar.
Ya şimdi yayılmayı anlayamıyoruz diyorlar. Şimdi burada şimdi çekirge olayı var ya biraz mesela çekirgeler şimdi.
Oraya geleceğim ben. Yani bir, ne oluyor?
Hayır, şimdi burada mantığı anlatayım. beş G beş G üzerinden iki bin on sekiz